Evet arkadaşlar, bugün böyle bir giriş yapmak istedim. Gördüğünüz gibi bir ton oyun indirmiştim sizin için. Minecraft, M C B Master, Craft Royale, Paris, Paid by Two Simulator bile indirdim. Ve bunun karşılığında çok güzel bir ödül de aldım. Tabii ki de YouTube oyunda kanalını kurdum. Böylece ama arkadaşlar şu an Minecraft değilsi gibi gözüküyor. Değilsi. Burada da gözükmezse arkadaşlar, o zaman size buradan göstereyim. Videolarım şu anda şöyle kapatacağım sesini.
Unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. on bir abone olmuşuz. Bu benim için çok değerli. Hatta bayağı değerli. Abone olmayı unutmayın. Her bir abone her bir abone on yüzü güldürüyor. Arkadaşlarımla olduğumuz için her bir abone hepimizi güldürüyor. Lütfen like atın. Sadece arkadaşlar like atıp abone olun. Yeter. İsterseniz de izleyin. <clears throat> Neyse arkadaşlar, biz de size çok teşekkür ediyorum. Bütün YouTube ailesine teşekkür ediyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Abone olun.